Ev odasından güne merhaba. Burası benim kaldığım yerdi. Dün burada kaldım. Bu akşam da burada kalacağım. Sonra Amsterdam'a arkadaşımın yanına gideceğim. Orası daha rahat bir de. <laughs> Ama işte böyle yerlerde kalıyorum. Yani bedava. Classic Monday. Hey. Ama maalesef bugün dünkü kadar güneşli güzel değil. Biraz yağmurlu. Hollanda'nın gerçek yüzünü görmeye başlıyorsunuz yağmurla. Şimdi yürüyorduk da dışarı çıktık tekrardan. Her şehrin olmazsa olmazı görünüyor mu? Döner Kingdom. Her şehirde bir tane var. Şimdi bir pastaneye geldik. Bildiğiniz pastane ama Pokemon kartları satıyorlar. <laughs> Bayağı şaşırdım. Hani burada sandviçler normal. İşte pastalar, ekmekler. Bayağı bildiğiniz pastane. Ama yanında Pokemon ne bileyim şeyleri satıyorlar. Yatak örtüsü, binder. Ya ilginç bir yer Hollanda. Dışarıdan da böyle gözüküyor. Bakın şurada <laughs> Pikachu falan var. Poke topu. Kartları da satılıyor diyor. Küpeli kız resmi varmış. O zaten bilirsiniz. Şuraya da koyarım şimdi. Onun yapanı da Delft'tenmiş ve hani mezarı bu kilisenin içerisindeymiş. İlginç bir fact. Bana o söyledi o yüzden. Bu arada da arkadaşım şey dedi, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bakınca gözüküyor. Kule yamuk. Çünkü tam nehrin kanalının yanına yapmışlar ve nehirde bir göçme olmuş. O yüzden de <laughs> yamulmaya başlamış kule. Hatta bu yamukluğu onlar da fark etmiş inşaat yapmaya başladıklarından sonra. Hatta daha göze normal gözükmesi için kulenin şu çatılarıyla da oynamışlar. Bakın bir tanesi daha küçükmüş. Sağdaki daha ince, soldaki daha kalın. Ama yine de göçmeye yavaş yavaş devam ediyor. Bayağı şu yeni yeri yapmışlar göçmesin diye.
It's older than the Tower of Pisa, the tower itself, so more than 700 years old, the tower.
Pisa Kulesi'nden de daha eskiymiş. 13. yüzyılda yapılmaya başlamış. Böyle bir bina. <laughs> Robin burada tur rehberliği yapmış. Şu sandallar var. O yüzden şehri bayağı iyi biliyor. Zaten buralı. Şey dedi, şu bina eskiden deli hastanesiymiş ve kendini finansman etmek için insanlar, hani lokal insanlar gidip delilerle konuşuyormuş. Hani sohbet ediyormuş ya da uzaktan bakıyormuş ve para veriyormuş. Öyle kendi kendini finanse ediyormuş ama şu anda öğrenci binası olarak kullanılıyormuş. Bu arada da Delft'te şehirlik ünvanı verildikten sonra, çünkü eskiden daha küçük bir köy gibi bir yermiş, vergi sistemini de kendileri oluşturmaya başlamışlar ve oluşturdukları vergi sisteminde de pencere sayısına göre vergi ödüyormuşsunuz. O yüzden de şehir öyle bir hale gelmiş ki bazı binalarda hani tek tek pencereler var, tek tük. Bazılarında ise hani bakın ben çok zenginim diye gösteriş yapmak isteyenlerin de böyle pencereleri var. Hatta o pencere vergisini ödeyemeyen bazı insanlar duvarını böyle kaplamış, penceresini çıkartmışlar. Bakın görebiliyorsunuz şurada da.
Ve her binanın ilginç bir şekilde kendine özgü bir hikayesi var. Hani bu binanın hikayesine, bu binanın hikayesine desem biliniyor. Yani şehrin gerçekten bir geçmiş bilgisi, algısı var. Sen ne yapıyorsun? Hatta yani bisiklette güzel bir pozisyonda. Burası da Delft'in ana meydanı. Şurada işte şöyle bir bina var. Bayağı yanmış, inşaat edilmiş, bayağı olaylar geçirmiş. Burada da şehrin ana katedrali. Gördüğünüz gibi. Hatta o üstünde yangın çıkmamış. Sadece kullandıkları bir madde oksijenle reaksiyona geçtiği için kararmış. Ama böyle şehrin de en büyük katedrali buymuş. Şimdi nehrin kıyısına oturduk. Delft'te. Kızarmış balıkları ünlüymüş, kızarmış balıkları. Bu da sarımsaklı mayonezli bir sos. Şimdi onu deneyeceğiz. Buranın güvercinleri de aynı kafa. Şimdi yemek var diye hemen geldiler. Ses çıkartıyorlar guguk guguk diye. Şimdi alışveriş yapmak için bir alışveriş merkezine geldik ve tahmin edin ne var yanımda. Su börekleri, baklavalar, zeytinyağları, her yerdeyiz, her yerde. Yani şöyle peynirler var. Hollanda peynirleriyle ünlü zaten. İşte böyle kesilmiş peynirler 100 gramı ya da 75 gramı 1,5 euro civarında. Ama her çeşit peynir var. İstediğiniz olgunlukta seçebilirsiniz. İşte eğer isterseniz de şöyle ekmeğe sürülmelik şeyler alabilirsiniz. Hani işte keçi peynirleri falan 2 euro. Ama bizim beyaz peynir isterseniz de feta diye geçiyor. Genelde Yunan peyniri. Onlar da 2 euro civarında, 3 euro şu gördükleriniz. Ekmekler de gördüğünüz gibi çeşidine göre değişiyor ama genelde 70 cent civarında şu büyük ekmekler. Hani croissantlar 1 euro, 2 euro. Hani bunlara göre alabilirsiniz istediğinizde. Hani kahvaltılık ürünler mesela peynirli croissantlar falan 85 cent. Gayet idare edilebilir. Ya da şu ekmekler 35, yani o 40 cent. Eğer isterseniz de hani 2 euroya şöyle büyük ekmeklerden alabilirsiniz. Dev gibi. Yani çeşitleri de var bunların. Mesela bu 2,45. İşte biri peynirli, biri susamlı, biri tam tahıllı, değişik değişik ekmekleri var.
Yep.
<laughs> Het gebeurt niet vaak, maar als het gebeurt is het heel bijzonder.
Yeah. <laughs> Sütü düşürdü.
Yeah, they will fix it.
Yeah.
I'm really sorry.
Şimdi Kral Günü için biletini de aldım. Kral Günü çekilişi varmış. Bayağı sayısal loto tarzında bir şey. 3,5 euro, 1,5 biletler. Yani çeyrek bilet gibi düşünebilirsiniz. İki tane aldım. Bakalım bir şeyler çıkacak mı? Ama herkes alıyormuş Kralın Günü'nde. Onun yanında da çok güzel bir çikolatalı süt aldım. Bunu da içerim yol boyunca. Şimdi biz de Delft'ten Rotterdam'a doğru gidelim diyoruz. Rotterdam'a gitmek için de tren kullanabilirsiniz. Yaklaşık bir 4,5 euro tutuyor. Biz motor kiralayalım dedik. Yani motor da bayağı zevkli. Toplam 8 euro tutuyor. Yani 8 euroya benzini her şey dahil kiralayabiliyorsunuz. Uygulamaları var etrafta. Hani bizim Martı gibi. Yani zevkli olur dedik. Hadi gidelim.
I should remember picking up the bike this evening or whenever we go back. If we decide to go back by scooter.
Yoldayken de 1 euro dükkanına gelelim dedik. İkinci el satılan ürünler. Böyle işte bayağı değişik oyunlar var. Tabii Hollandaca çoğu ama İngilizce olanlar da var. Gördüğünüz gibi 1 euro. Yani neredeyse hepsi. Böyle oyunları da ucuza alabiliyorsunuz. Yani evde duruyor. Adam buraya getiriyor, veriyordur herhalde. Hani bende durmasın. Mesela 5 tane 1000 parçalık puzzle 3 euro gözüküyor. İşte puzzle'lar var 1 euroya. Kutu oyunları var. Şu işte 3,5 euroya çıkmış mesela Cluedo. Ama 1-2 euro civarında yani çoğu. Mesela 50 sente de var. Mesela şöyle çalışan kahve makineleri var 15 euro. Mesela şu kahve makinesi 35'miş. Nespresso. Ha, pahalı bu. İşte ne bileyim tartılar var 3,5 euroya. Hani çalışıyor mu diye bakıyorlar büyük ihtimalle. Sonra alabiliyorsunuz. Her şey çok uygun fiyatlı. Aa, ben de bunun sarısı vardı.
My building, you know?
Oh.
Yeah. Real possible.
Şurada da Hollanda'nın en büyük camisi varmış.
Rotterdam'a geldik. Robin'in bir arkadaşı varmış. Onunla buluştuk şimdi. <laughs> O da Türkçe biliyor. Nereden öğrendiyse herhalde ilkokulda Türk arkadaşları varmış. İşte onlar da buraya getirdi. Burası da şöyle camdan bir bina. Yeah.
That's nice.
I just told him.
Yeah. Do you wanna be in the...
Of course, man.
It's in Turkish.
I will be famous.
Yes. You can say something in Turkish.
Hi. Hadi lan. Tamam.
<laughs> Şimdi Rotterdam'a geldik. I'm saying that we are in Rotterdam and there is this glass building, the biggest one in the world.
Your vlog is not English, John. Go to Turkish.
Yes.
He will keep it.
Yeah, I autopiloted.
He will take it out of the video.
Oh, yeah.
He will take it out of the video.
No, I autopiloted, yeah.
Yeah.
Şimdi Rotterdam'a geldik. Dünyanın en büyük şey varmış, ayna binası. Oraya birazdan gideriz. Şimdi işte böyle bir market var. O marketi de göstereyim sizlere. Şu gördüğünüz tavanda da normal apartmanlar var. Şu da apartmanların camları. Hani buradan içeri izleyebiliyorsunuz eğer isterseniz. Şu gördüklerinizin hepsi cam, apartman camları. Böyle bir kompleks yapmışlar. Burada da işte dükkanlar var. İşte peynirci dükkanı, ne bileyim balıkçı dükkanı, bilmem neci dükkanı diye. Arkası da o dediğim cam. Bunlar da bayağı ünlü bir şey Hollanda'da. Bir tane alayım. Yani bu da öbür yanı ama burası güneşli olduğu için, şu arkada da farklı bir bina olduğu için daha güzel gözüküyor. Şimdi Rotterdam'da böyle bir yere geldik. Burası mimarlar için bayağı ünlü bir yermiş. Ben anlamadığım için. İşte normal apartmanlar var, apartman daireleri. Burada da böyle değişik kareler var, küpler. Hani ilgilenenler için ilginç bir şey olabilir. Ama göze ilginç geliyor.
Yeah. I think you can be a good dating guy.
I don't want my dates to be filmed. It's not going to happen.
It would be so funny.
<laughs> Yeah.
I think like literally, if you would start
Now we are going to Gouda.
Gouda.
Gouda cheese.
Gouda. Gouda cheese, yes.
Gouda cheese.
Niet extra warm. Ja, iets warmer dan je nek of zo. Ik weet niet wat dat zegt.
Burası da o Gouda peynirinin yapıldığı şehir. Nasıl diyeyim? Böyle bir şehir. Bu akşam bir etkinlik varmış. O kral gününün, kralın doğum gününün öncesinde. O yüzden geldik buraya. Ben de taktım tabii gözlüklerimi. Haydi bakalım nasıl bir şeymiş. Ben de hiç bilmiyorum.
Zo.
Yes.
What the fuck? Wat een rotzooi zeg. Bij ons is het nog schoner.
Evi böyle bir yermiş. Bakın.
Bij ons is het iets minder. Nee, dit is beter dan ik had verwacht.
I'm sorry, I'm filming your house.
Hij is een vlogger dus ook.
Oh, it's not a problem. <laughs>
Hij is een vlogger.
He has 11K subs.
O Gouda'daki arkadaşımın kaldığı yer de böyle bir yermiş. Bayağı tatlı, bakın şurada. Onlar da zaten evlilik yolunda olan arkadaşlarım. Şu üstte kalıyorlar. Onların resmi <laughs> bayağı tatlı. İşte gitarları var. Hani böyle bir ev. İşte şurası tuvalet. Gouda'daki evler de böyle. Fiyatını sormaya birazcık utanıyorum ama tahminimce 1000 euro falandır burası.
Wow. Aptal mısın? No.
Nou, oké, kom maar.
Oh, come closer, Ruben. Take a look at John.
Ja hoor!
Yeah!
Ja hoor! Now you're officially one of us.
Wait, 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 wait. Now I can see through the Dutch matrix.
Oh yes.
Oh, you're vlogging. You're Dutch right now.
Yes. Look at my cheeks.
Looks good. Oh, you're also vlogging.
Nee, een foto.
Oké, laten we gaan.
We gaan even een vlog maken.
Şimdi, oh yeah, oh.
Vlog.
<laughs>
Are we famous in Turkey or not?
Yeah, I think so. Like 2,000-3,000 people would watch it.
Oh my god, finally.
Yes, it's your time to shine in Turkey.
Yes, it's my time to shine in Turkey.
So, whatever that means.
I want to go to holiday to Turkey.
Yeah, it's
Oh, moet even hier.
Yarın kralın günü olduğu için çoğu insan yavaş yavaş turuncu giyinmeye başladı ya da benim yaptığım gibi şeyleri yapmaya başladı. Hani kralın günü çok daha zevkli geçecektir ama bu akşamdan Gouda'da daha lokal bir yer olduğu için bir gün öncesinden kutlanıyormuş. Bana öyle dediler. İşte bir gün öncesinden insanlar hazırlanıyor, eğleniyor, öyle hayatlarını yaşıyorlarmış. İşte onlara katıldım ben de. Bakalım şimdi gidiyoruz bir yere doğru ama ben de bilmiyorum nere.
Turkse vlog. Yeah.
Oh, ik ken Turks. Wacht.
Yes, yes, I am. Yes, that's correct.
No, she knows Turkish something.
No. Yeah.
Wait, wait. So those are the cheese.
No, Turkish.
Tamam. Yeah, I should. Peynirler. Do you want to be?
Hij heeft 11.000 Turkse abonnees.
You can be famous.
Woo!
Whoa!
<laughs> Welcome to Gouda, the city of cheese.
<laughs> Welcome to Gouda, the city of cheese. And you can see the cheese.
Flying around in the air.
Yes, yes, exactly. There's one. Boing, boing.
<laughs> Okay, I am like 100% from Gouda and I don't like cheese. Sorry, it's yeah.
No, you traitor.
I don't eat cheese. <laughs> Yeah. Yeah, I'm ashamed actually.
So, from Gouda, bye bye.
Okay, bye. Oh, this is a cheese shop.
John, say something about it.
Yes.
Okay, can you pronounce this?
Peynir. How do you pronounce that?
Try, try, try.
What's standing there?
Kaaswinkeltie.
Yeah, but don't forget the first letter. <laughs> Yeah, het is kaaswinkeltje.
Cheese. <laughs> That's Kaaswinkeltje.
Ben jij eventjes aan het inburgeren?
Yeah.
Ja, ik ben
Wait, wait, wait.
I thought it might unwrap, but
Might, yes, but I'm not either. Huh? This is not the normal song.
okay, you're the big blind.
Hey,
Do you know what this song it is?
Vincent, jij bent.
it's Begüm.
Ah, I understand it now.
Back in.
And that's a Turkish name.
Wat zijn ze allemaal?
Yes. Şimdi havaalanına geldik. Amsterdam havaalanındayız. Kralın günü için. Delft'ten 13 euroya geldim. Benim arkadaşlarım şehirde şimdi böyle gezeceğiz.
Allemaal kettingreactie, allemaal een eigen Om goede reden is het niet doorgegaan.
Ben video da çekerim ne oluyor diye.
Dat ze hierheen kwamen, wel jammer.
Kralın günü böyle bir şey.
Zou het gewoon nog.
Just for Deloitte binası da burada. Buradan da stadyuma gidiyoruz. Şimdi Ahmet beni havaalanına bırakıyor. Benim de. Ahmet'in de arabası böyle. Abi markası ne bunun?
Bu Ford Mondeo 2002 model.
Ford Mondeo 2002.
Otomatik vites bir araba.
Abi kaça almıştım bir de?
Bunu ben 300 euroya aldım ya.
<laughs> 300 euro.
Çok uygun fiyata aldım, evet.
Abi 300 euroya araba.
Yani bedava gibi bir şey aslında.
Ama aylık masrafları var değil mi?
Biraz. Yani aylık masrafı 150 euro falan benim için. Hem vergi ödüyorum hem de sigorta ödüyorum.
Aha.
Yani 2 aylık 2 aylık masraf ile araba alabiliyorsun.
Araba. Bunun şey var mı? Yo, ben de meraktan soruyorum. Geri dönüştürme ya da satmaya kalkarsan. Ha, gerçi satıp elden çıkartıyorsun.
Yani artık satmak çok zor ya. Yani satabilirsem yine 300'e 500'e belki satabilirim de.
Anladım.
Biraz zor artık yani. Genelde hurdaya gidiyor artık bu araçlar. Ama
Hurdaya para veriyorsun değil mi? Çıkartacağım diye.
aynen öyle, hurdaya da para ödüyorsun.
Ne kadar mesela?
Ama şu an gayet iyi götürüyor beni. Herhangi bir sıkıntısı yok.
Yok, benim de Hollanda maceram bu kadardı. Öyle, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.